Bu mücadelede en
Bodrum'a helikopter seferleri başladı. Bodrum'a gidecek olan helikopterler seferler...
Başına hoş geldiniz.
Dön geri.
Harika bir hafta. Ben de bunun şahitleri var.
Gel bir daha.
Arkadaşlarımıza aa beni aradı. Aa
Heh, kal orada.
Tuncaykan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Tuncaykan, sezonla birlikte Bodrum'da helikopter hizmetinin tekrar başladığını duyurdu.
Bodrum'dan Dalaman'a, İzmir'e ve İstanbul'a bu hafta itibariyle helikopter seferlerimizi başlatmış bulunuyoruz. Müşterilerimiz hem tatil hem de iş seferleri için gönül rahatlığıyla hizmetlerimizden faydalanabilirler. Çok kısa bir zaman içerisinde otuz dakikada istediği şehre helikopterlerimizle birlikte gidebiliyorlar. Nereye gitmek istiyoruz?
Kos.
Kos. Uluslararası uçuş izni almamız lazım. Prosedürü çok fazla. Çok zor.
Bende pasaport yok ha bu arada. Sende var mı?
Anladım. Yok kardeşim. Başka kapıya alayım sizleri. Benim başım belaya sokmayın. Öyle kaçak yolcu molcu götüremem ben.
Tek sefer. Bugün suya yakın uçacak. Bizi bırakır, biri fark edene kadar geri döner kaçar pilotun. Bak, burada bir helikopter alacak kadar para var. Bence bir düşün.
Burada bekleyin. Pilotu arayacağım.
Burada ara.
O zaman telefon alayım.
Al bakalım.
O kadar var mı ya?
Gel.
Amirim, görüntüdeki şüphelilerden birisinin kimlik tespiti geldi.
Hangisi?
Genç olan, yaşlı olanın kimlik görüntüsüyle kimlik bilgileri uyuşmadı.
O ne demek lan? Kimliksiz adam mı olur oğlum?
Vallahi ben de bilemedim.
Metin Şengül. Kimmiş bu Metin Şengül?
Yetimhanede büyümüş. Memleketin bütün yetimhanelerini gezmiş neredeyse.
İkametgah İzmir diyor. Gittiniz mi ziyaretine?
İzmir Emniyetindeki arkadaşlar baktılar sağ olsunlar. Eski bir pansiyonda kalıyormuş. On gün öncesine kadar da çıkmış. Bir daha da gitmemiş.
Sabıka?
Üç ay hırsızlıktan, altı ayda dolandırıcılıktan tutuklu yargılanmış. Hakkında şikayeti takipsizlik kararıydı gırla.
Helikopter iki saat sonra pistte olacak. Pilot da içinde. Öyle karaya inme falan filan yok. iki üç metre yaklaşacak, oradan atlayacaksınız.
Götürsün bizi Kos'a, gerisi kolay.
Ondan sonra ne siz beni tanırsınız ne ben de sizi tanırım. Çantanın da hepsini isterim. Şimdi.
Pilota veririm ben. Tamam. Azıcık pilotuna güven bak, biz canımızı emanet ediyoruz. Hadi. Çantayı al.
Dosyasında Bodrum'la ilgili hiçbir şey yok. Belli ki buralardan değil.
Devriyedeki arkadaşlara fotoğrafı iletildi. Herhangi bir sonuç çıkmadı.
Plakası?
Bir nakliye şirketine ait. Maktul Cemal Uzunhisar'a kayıtlı. Ofisinde de kimse yok.
Lan ortada dolaşan bir sürü tilki var. Hiçbirinin de kuyruğu birbirine değmiyor. O kadar adam öldü. Elimizde görüntüden başka bir şey yok. Nasıl bulacağız lan biz bu herifleri?
Şey amirim, bir de polis muhabiri Cenk var. Morga gelen cesetleri duymuş. Olayı çok kurcalıyor. Ben dosyayı gizlilik içinde yürüttüğünüzü söyledim. Bir de siz söylerseniz.
Konuşurum ben, tamam. Çık sen. Kimselere haber verme, kimselere dokunma. Oldu anasını satayım. Alo Cenk. Sana kariyerinin en önemli haberini vereceğim. Ama bir şartım var. Akşam haberlerine yetişsin istiyorum.
Tuvalete gitmem lazım. Benim sabahtan beri çişimi tutuyorum.
Tamam, evde yaparsın.
Eve kadar tutamam. Tut şunu. Tut. Geldim.
Ne oldu? Vaz mı geçtiniz gitmekten?
Vazgeçmek yok. Şimdi bu numarayı arıyorsun. Sibel Hanım, Metin Bey arattı diyorsun, tamam mı? Helikopter aldıracağım sizi diyorsun. Ben geldiğimde orada olacak, tamam mı? Bunları da avans gibi düşün. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Çabuk.
Rahatladım be. Baya baya gidiyorsun yani ha? Bu gece Kos'ta uyuyacağız yani. Gerçi sen uyumuyordun değil mi?
Seni şuradan bir sağ salim kurtarayım da. Uyurum bakarsın ben de.
Ee, ne yapacağız gidince?
Bilmem. Ne yapalım? Balık tutarız belki. Anlar mısın balıktan? Mercan zamanı şimdi.
İhtiyar be. Sibel de mi gelse?
Önce seni bir çıkarayım. Sonra bakarız. Alırız onu da. Al. Vedalaş.
Veda sevmiyorum ben. Boş ver.
Geldi konum helikopter için.